Merhaba değerli borsa takipçileri, yeni bir analiz videosu ile karşınızdayım. Henüz analiz kısmına geçmeden önce ise yasal uyarıyı hatırlatmak isterim. Burada yapmış olduğum analizler Sermaye Piyasa Kurulu'nun yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Burada yapmış olduğum analizler yatırım danışmanlığı kapsamında yapılan bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Burada yapmış olduğum analizler kesinlikle tut, al, sat veya yatırım tavsiyesi değildir. Bunun bilincinde işlemlerinizi gerçekleştirmenizi sizlerden rica ediyorum. Bugün sizlerden gelen istek üzerine Alkim, Alkali Kimya ve Alka kağıdı sizler için inceleyeceğim. Burada analiz kısmına geçmeden önce ise YouTube kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca açıklama kısmından da sohbet ettiğimiz Telegram grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. Evet. Şimdi burada bakacak olursak Alkim, Alkali Kimya bugünkü kapanışta 13.50 seviyelerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Günlük değişimi ise %0.90 fiyat seviyelerinde oldu. Şu anda grafiğe günlük manada bakıyoruz. Günlük olarak baktığımızda fiyatlarda yukarı yönlü bir gidişat söz konusu günlük grafiğe göre. Günlük grafikte RSI indikatörümüzün şu anlık durumuna bakacak olursak 56.59 puan seviyelerinde seyrediyor. 1 Temmuz 2020 tarihinden itibaren, yani 5 gündür, şu an 5. gün, 5 gündür yukarı yönlü bir eğim içerisinde ve bu yukarı yönlü eğim bu haftada devam edecek gibi gözüküyor. Fiyat 13.50 seviyelerinde demiştik. RSI indikatörümüz günlük bazda yukarı yönlü eğimde olduğunu söyleyebiliriz. 4 saatlik grafiğimize 4 saatlik grafiğimizde nasıl bir şey söz konusu? 4 saatlik grafiğimizde de yine hafiften bir yukarı yönlü eğim oluşuyor gibi gözüküyor. Daha farklı indikatörlerden de izleyeceğiz fakat bir şurada RSI indikatörümüzden bakalım. 1 saatlik grafiğimizde de hafiften aşağı yönlü bir eğimin olduğunu söyleyebiliriz. 30 dakikalık grafiğimize bakalım. 30 dakikalık grafiğimizde ise RSI indikatörümüz aşağı yönlü eğilim içerisinde. Haftalığa bakalım. Haftalık grafiğimizde ise hafiften yukarı yönlü eğiminin olduğunu söyleyebiliriz. Alkim, Alkali Kimya. Şöyle tekrar günlük grafiğimize geri dönelim. Buradan RSI indikatörümüzü kapatalım. Ve buradan inceleyeceğimiz indikatörlerden biri olan Bollinger Bandını açabiliriz. Bollinger Bandı oldukça önemli bizim için. Burada ne gibi yükseliş olursa, ne gibi fiyat seviyesine kadar çıkacağı veya düşüşlerde ne gibi fiyatlara geri çekileceğini rahatlıkla görebiliyoruz. Burada çizmiş olduğum kanal aralığı ise 15.34 direnç seviyesiyle 11.64 destek seviyesinden oluşturmaktadır. Burada günlük grafikte Bollinger bandına bakacak olursak Bollinger üst bandımızın verdiği yere şöyle bakmak isterim. Şuradan gelelim.
Şimdi Bollinger'e bakacak olursak Bollinger üst noktamız 14.79 fiyat seviyesini gösterdiğini söyleyebiliriz günlük bazda. Eğer günlük bazda alt noktasına bakacak olursak fiyat seviyemiz 12.09 seviyesinde. Ortalama değerimiz ise 13.44 seviyelerinde seyrediyor. Şu anlık fiyatlarda bir ortalama üzerinde, ortalamaya yakın bir fiyat izlediğini söyleyebiliriz. Şu anda ortalamanın yaklaşık olarak 0,06 kuruşluk üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Bollinger üst noktamıza eğer ulaşırsa burada temas ettiği gibi fiyatlar yaklaşık olarak 14.79'lu fiyat seviyelerini günlük bazda gösterdiğini söyleyebiliriz. Şöyle 4 saatlik grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafiğimizde Bollinger bandımız nasıl? 4 saatlik grafiğe bakacak olursak eskiye göre oldukça fazla bir daralmanın olduğundan bahsedebiliriz. Buradaki daralmanın ardından ise ya yukarı yönlü bir tepki verebilir ya da aşağı yönlü bir tepki verebilir. Ama burada bakacak olursak RSI indikatörümüzde burada yukarı yönlü bir eğimin olacağı şeklinde bir yorumlama gerçekleştirebiliriz. Yani oldukça eskiye nazaran 4 saatlik grafiğimize göre burada Bollinger Bandı oldukça bir daralma, oldukça fazla bir daralma gerçekleştirdiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Yani bu daralmalar da bizlere ya bir artış hem de iyi bir artış veya sert bir düşüşü getirebilir. Ama dediğimiz gibi RSI indikatörümüze bakacak olursak burada bir yükselişin olacağını söyleyebiliriz. Şimdi buradan bakalım, 4 saatlik grafiğimiz bu yöndeydi. 1 saatlik grafiğimizde ne gibi şey söz konusu? 1 saatlik grafiğimizde de oldukça bir daralma söz konusu. Bu daralmanın ardından ise dediğimiz gibi ya yukarı ya aşağı yönlü hareket olacak. Ben yukarı yönlü bir hareketin olacağı yönünde bir beklentim söz konusu. Büyük ihtimalle 30 dakikalık grafikte de bir daralma söz konusu. Evet, burada da görüyoruz. Burada da bir daralma söz konusu. Bu daralmaların ardından yukarı yönlü bir artış olacağı şeklinde bir görüntüm var. Şu anda haftalık bazda bakacak olursak haftalık bazda da en son Bollinger üst noktamızda test ettiği 15 Haziran 2020 tarihi. Sonrasında bir geri çekilme olmuş. Haftalık bazda da bakacak olursak Bollinger'imizin üst noktası 15.79'lu fiyat seviyelerini gösteriyor. Alt noktası zaten 5.74, oraya çok uzağız. Destek noktamız pardon ortalamamız ise 10.76 olarak gözüktüğünü belirtebiliriz. Günlük grafiğimize tekrar dönelim. Bollinger'e tekrar hatırlatalım. Bollinger'de eskiye nazaran biraz daha daralma söz konusu ama burada grafik ilerleyen günlerde daha da daralabilir ve bu daralmanın ardından ya yukarı ya aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Ama şu anda fiyatlarda olumlu bir yükselişin olacağı gözüküyor. Burada Bollinger bandına göre Bollinger bandımızı kapatalım. Bu sefer öncüye bakalım. Öncüde ne gibi sinyaller olmuş? Öncü ve öncü 2 indikatörümüzü de açalım.
Şöyle öncü 2'yi açalım. Ayrıca de buradan bakalım mal toplama veya mal dağıtma olmuş mu? Buradan da Iraksamayı açalım. Şöyle. Evet. Şimdi burada öncü grafiklerimize bakacak olursak öncü grafiğimiz burada bir gördüğünüz gibi sinyal vermiş. Buradaki sinyalin tarihini verecek olursak 2 Temmuz 2020 tarihinde burada bir sinyal vermiş. Buradaki harflendirmelerden de görebilirsiniz. Burada bir sinyal vermiş ve öncü 9 grafiğimiz yukarı yönlü bir eğim içerisinde. Şu anlık bir mal dağıtma gözükmüyor. Son zamanlara bakacak olursak. Dediğimiz gibi şu anda bu yukarı yönlü bir hareket içerisinde ve burada bir sinyalin oluşturduğunu önceden görebiliyoruz günlük grafiğimize göre. 4 saatlik grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafiğimizde öncülerden ve mal dağıtma veya mal toplamadan sinyal var mı? Şu anlık 4 saatlik grafiğe göre ise öncü 2'de bir sinyalin olduğunu, yeşil bir sinyalin olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada da yukarı yönlü bir gidişat söz konusu. En son burada bir sinyal vermiş. Yine 2 Temmuz tarihinde dediğimiz gibi bir yeşil sinyal verdiğini buradan görebiliyoruz. En son mal dağıtma sinyalini ise 4 saatlik grafiğimizde 12 Haziran 2020 tarihinde verdiğini görebiliyoruz. 1 saatlik grafiğimize bakalım. 1 saatlik grafiğimizde nasıl bir görüntü seyrettiğine bakalım. 1 saatlik grafiğimize göre bir kırmızı sinyal verdiğini görüyoruz 6 Temmuz 2020 tarihinde ve bu kırmızı sinyalden sonra öncü aşağı yönlü gitmiş. Buradaki öncümüz ise yukarı yönlü harekat gösteriyor. En son yeşil sinyal verdiği, yani mal dağıtma sinyali, mal toplama sinyali verdiği 30 Haziran 2020 tarihinde saat 11'de bir mal toplama sinyali verdiğini görebiliyoruz. Burada öncüleri kapatalım şöyle ama haftalığa da bakalım. Haftalıktan sonra öncüleri kapatalım. Bir başka indikatörümüze göz atalım. Burada bakacak olursak en son bir kırmızı sinyal verdiği tarih 18 Mayıs 2020 tarihinde vermiş. Haftalık baz olarak şu anda herhangi bir sinyalden söz konusu bahsedemeyiz. Şöyle şunları bir kapatalım. Öncü 2. Şöyle öncüleri kapatalım. Ondan sonra mal dağıtmayı da kapatalım. Bunu da kapattıktan sonra şöyle gelelim. Buradan farklı indikatörlerimize bakalım. Şuradan STR'yi aktif edelim. STR'den sonra ise şöyle biraz grafiğimizi toparlayalım. Bakalım bir sinyal var mı? En son gördüğünüz gibi sinyali 7 Ekim 2019 ile 14 Ekim 2019'da En son bir yeşil sinyali vermiş haftalık bazda ve bu yeşil sinyalden sonra herhangi bir kırmızı sinyal verdiğini görmüyoruz. Burada yeşil sinyali 14 Ekim 2019 tarihinde verdikten sonra haftalık bazda şu anlık herhangi bir sinyal gördüğümüzden bahsedemeyiz. Şimdi günlük grafiğimize bakalım. Günlük grafiğimizde ne gibi sinyal var? Günlük grafiğimizde ise bir kırmızı sinyalin oluştuğu 4 Haziran 2020 tarihi var ve 5 Haziran 2020 tarihinde de yeşil bir sinyalin oluşturduğunu buradan görebiliriz. 4 saatlik grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafiğimizde nasıl bir şey söz konusu? 4 saatlik grafiğimizde ise yakın bir zamanda 6 Temmuz 2020 saat 9'da bir yeşil sinyal verdiğini görüyoruz. En son kırmızı sinyal verdiği nokta ise 23 Haziran 2020 tarihi. Şimdi buradan bir saatlik grafiğimize bakalım. Yani buradaki analizler kesinlikle yatırım, al, sat veya tut tavsiyesi değildir. Sadece grafiklerin verdiği sinyalleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Burada ise bakacak olursak 2 Temmuz 2020 tarihi saat 1'de bir yeşil sinyal geldiğini görebiliyoruz. 30 dakikalık grafiğimize bakalım. 30 dakikalık grafiğimizde ise bir kırmızı sinyalin 3 Temmuz, yeşil sinyalin ise 6 Temmuz saat 9.30'da geldiğini görebiliyoruz. 30 dakikalık grafiğimize göre. İsterseniz bir de aylık bakalım. Aylık bazda var mı bir sinyal? Aylık bazda bakacak olursak ne zaman gelmiş tam tarih olarak 2 Mayıs, 1 Haziran 2018, 3 Eylül 2018'de aylık olarak sinyallerin oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde STR'den de ne gibi sinyallerin olduğunu söylemiş olduk. Yani Alkim şu anlık dediğimiz gibi güzel bir grafik izliyor. Yukarı yönlü bir eğimi var. Bunu dediğimiz gibi yükselen RSI indikatörümüz de destekliyor. Şu anda fiyatlarda pozitif yukarı yönlü bir hareketlenme söz konusu. 15.34 eğer böyle fiyatlar yukarı yönlü hareket ederse 15.34 direnç seviyesinde test edebilir gibi gözüküyor. Buradan son olarak bakacağımız indikatör ise RSI Combo indikatörü. Bakalım orada herhangi bir sinyal mı? Ona da bir göz atalım. RSI Combo'da şu anlık bir sinyalin oluştuğunu söyleyemeyiz. Şuradan 4 saatlik grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafiğimizde bir sinyal var mı? 4 saatlik grafikte yeşil bir sinyal vermiş. Buradaki yeşil sinyali de 1 Temmuz 2020 tarihinde verdiğini görüyoruz. Şu anda bir kırmızı sinyal oluşturmuş ama tamamıyla onaylamış değil. Burada yeşil sinyali onayladığını görüyoruz. Bir burada zaten başta onaylamış ama burada pek işe yaramamış ama burada onayı işe yaramış gibi gözüküyor. Sonrasında fiyatlarda zaten yukarı yönlü bir hareketlenme gerçekleştiğini görebiliyoruz. Evet, Alkim ile ilgili ne gibi sinyalleri verdiğinden bahsetmiş olduk, kullandığımız indikatörleri. Burada şimdi ikinci şirketimiz olan Alka'ya geçmek istiyorum. Şuradan gelelim, Alka'yı seçelim.
Yani Alkim için söyleyeceklerimiz bu şekilde. Fiyatlarda yukarı yönlü seyirme devam ederse ne gibi şekilde bir yükselişin olacağından bahsetmiş olduk. Burada şu grafiğimizi düzeltelim. Evet. Şimdi bakacak olursak burada bu grafik şeklinde bir görüntünün seyrettiğinden bahsedebiliriz. Tabii şu alttaki grafiğimizi de düzeltelim. Bunlar oynanmış. Evet. Şimdi burada bakacak olursak oldukça güzel bir formasyon, oldukça güzel bir kağıt bizleri bekliyor. Gördüğünüz gibi hiç bozmamış 17 Mart 2020 tarihinden itibaren yükseliş trendini gayet güzel ve olumlu bir şekilde sürdürdüğünü görebiliyoruz. Buradan RSI komboyu kapatalım. Buraya gelelim. Buradan göreceli güç endeksimiz olan RSI indikatörünü açalım. RSI'nin yanına da bir tane Bollinger açalım. Bollinger bandımızı da eksik etmeyelim. Şimdi bunun üstünden yorumlamamızı gerçekleştirelim. Şimdi şuradan bunu gizleyelim. Evet, burada bakacak olursak buradan ışın seçeneğini de seçelim. Şöyle tam 17 Mart 2020 tarihinden şu şekilde bir yükselen trendde indikatörümüze kullanalım. Şöyle bakalım videomuz devam ediyor mu? Evet, 13 dakika olmuş. Şimdi burada bakacak olursak RSI indikatörümüzde bu yükseliş trendine ayak uydurduğunu görebiliyoruz. Burada bazı başlı formasyonların olduğundan bahsedebiliriz. Burada özellikle sol omuz baş, sağ omuz formasyonunu oldukça çoğu kez gerçekleştirmiş yarım yamalakta olsa. Şimdi bakacak olursak bakalım burada bir fincan kulp formasyonu da olduğunu söyleyebiliriz. Eğer buradan fiyatlarda yukarı yönlü bir atış gerçekleştirirse şöyle silelim. İlk defa kullandığımız için şu anda bunu. Şimdi şöyle şu şekilde bir fincan kulp formasyonu da gerçekleştirebilir. Eğer buradaki 12.12 fiyat seviyesi yaklaşık olarak 12.98 13.80 fiyat seviyelerine doğru çıkarsa burada fincan kulp formasyonunun da oluştuğunu söyleyebiliriz. Burada bakacak olursak genel manada kanal aralığımızda devam ettiğini görüyoruz. Burada Mayıs ayında yükselen trendimizin direnç noktasında olan kanalı kırdığını görüyoruz. Ondan sonrasında tekrar bir geri çekilmeler yaşanıyor. Tabii ki de burada 13.80 fiyat seviyesine kadar bir direnç oluşturuyor ve bu dirençten aşağı yönlü kırılma gerçekleştirip yine kanal aralığına giriyor. Burada kanal aralığına girmesi fazla sürmüyor açıkçası. Sonrasında yine kanal aralığında burada birinci desteğini alarak Fiyatlarda yukarı yönlü bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. RSI indikatörümüz de yine yukarı yönlü eğilim içerisinde, hafiften böyle aşağı bir kırılma söz konusu. Fakat burada sert bir düşüşü beklememiz için burada RSI indikatörümüzün bu yükselen trendi kırması gerekiyor sert bir düşüşle karşılaşabilmemiz için. Burada fiyatımızın ise burada yükselen trendini kırması gerektiğini belirtmek isterim. Eğer bir sert bir düşüş bekleyecek olursak ilk önce RSI indikatörümüzün buradaki yükselen trendini kırması gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi burada bakacak olursak Bollinger bandımıza bakalım. Bollinger bandımız şu anda üst noktasına böyle temas etmiş gibi gözüküyor ve bu temas etmenin ardından fiyatlarda aşağı yönlü bir hareketlenmenin gerçekleştiğini görüyoruz. RSI üst bandımız 12.53 fiyat seviyesinde, ortalaması ise 11.21 fiyat seviyesinde olduğunu görebiliriz. Yani burada bakacak olursak Bollinger ortalamamıza 23 Haziran 2020 tarihinde de değdiğini görüyoruz ve burada Bollinger ortalamamıza test ettikten sonra fiyatlarda yukarı bir atma gerçekleştiğini görebiliyoruz. Yine burada bir aşağı düşüş ardından tekrar yukarı yönlü bir hareketlenme gerçekleşebilir. Yani dediğimiz gibi burada da gördüğünüz gibi bazen düşüşler gerçekleşmiş fiyatlarda olsun, RSI'de olsun ama yine toparlama eğilimi içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Yaklaşık olarak bakacak olursak 18 Mayıs 2020 tarihinden bugüne bir 70 puan bandı üstünü geçtiğini görmüyoruz RSI indikatörümüzün. Dediğimiz gibi burada hafif dalgalanmalar olur ama yani gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hala yükseliş trendini koruduğunu görebiliriz ve kanal aralığında da gidişatını sürdürdüğünü gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yani Alkim Kağıt Sanayi gayet güzel, yani Alkim Kimya'dan daha güzel bir grafik ile karşımıza çıktığını ben rahatlıkla söyleyebiliyorum. Şimdi 4 saatlik grafik bakacak olursak 4 saatlik grafikte de bir daralmanın olduğunu söyleyebiliriz. Bu daralmanın sonunda ise ya bir düşüş ya bir azalış olacağını söyleyebiliriz 4 saatlik grafiğe göre. 4 saatlik grafiğimizde ise pek fazla bir şey söylemeye gerek yok. RSI indikatörümüz aşağı yönlü eğilim içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bollinger'de bir daralma olduğunu söyledik. Burada bakacak olursak 1 saatlik grafikte sürekli daralan bir Bollinger'imiz var. RSI indikatörümüz 1 saatlik ve 4 saatlik grafiğimizde aşağı yönlü eğilim içerisinde. Haftalık bazda bakacak olursak da grafiğimizi gayet koruyor. Haftalık bazda da fiyatlarda olsun yukarı yönlü bir eğim söz konusu. Hafiften destek noktasına ulaştığını görebiliyoruz. Bollinger'imizin üst noktasının fiyatı yaklaşık olarak bakacak olursak şöyle Bakalım Bollinger'imizin üst fiyatı şöyle gelelim. 13.30 13.51 fiyat seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz. RSI indikatörümüz 75.38 puan bandında hafiften aşağı yönlü bir kırılması söz konusu. Burada bir kırılma yaşanıp tekrar yukarı yönlü bir hareketlenme gerçekleştirebilir Alkim Kağıt. Yani dediğimiz gibi Alkim Kimya'ya göre gayet güzel bir grafiği var ve bu grafik üzerinden de devam edecek gibi gözüküyor yükselişlerine. Şimdi buradan kısa bir şekilde hemen öncülere bakalım. Öncülerde bir sinyal varmış. Şöyle STR'yi aktif edelim. Öncü 2'yi aktif edelim. Ve buradan öncüyü de açalım. Şimdi burada bakacak olursak en son yeşil sinyali verdiği 6 Nisan 2020 tarihinde bir yeşil sinyal vermiş. Şu anda bir yeşil sinyal söz konusu değil. Burada bir kırmızı sinyal verdiğini, öncünün kırmızı bir sinyal verdiğini görüyoruz. Aşağı yönlü eğilim içerisinde. Burada öncü 9'a göre yukarı yönlü bir eğim söz konusu. Dediğimiz gibi RSI indikatörümüzde de hafiften böyle aşağı yönlü kırılmanın olduğunu söylemiştik zaten günlük grafiğine göre. 4 saatlik grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte bir sinyal var mı? 4 saatlik grafikte de gördüğünüz gibi bir kırmızı sinyalin geldiğini görebiliyoruz. Buradaki harflendirmelerden harflerin baş harfini oluşturuyor. Burada en son yeşil sinyali verdiği 26 Haziran 2020 tarihinde bir yeşil sinyal verdiğini görebiliyoruz. 1 saatlik grafiğimize bakalım. 1 saatlik grafiğimizde de tahminimce bir kırmızı sinyal verdiğini görebiliriz. Evet, gördüğümüz gibi burada da bir aşağı yönlü eğim var. Öncü ve öncü 9'da. STR'miz ise ne zaman vermiş sinyal olarak? 1 Temmuz 2020 tarihinde bir yeşil sinyal vermiş. Burada ise öncülerimiz farklı sinyaller verdiğini görebiliyoruz. Evet, bugünlük Alkim, Alkali, Kimya ve Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret AŞ'yi sizler için inceledim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Burada indikatörlerin ne gibi sinyaller verdiğinden sizlere bahsetmeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca açıklama kısmından da Telegram grubumuza, sohbet ettiğimiz Telegram grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız diyerek bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.